Evet başladı.
Maç başladı arkadaşlar.
Aa, top bende, top bende.
Ay!
Kimseye aldırtmam, topu dedim ama aldırtırım arkadaşlar.
Ha ha ha. Ver! Ver ver ver! Hayır. Olamaz. Ömür vermeyecek misin? Vermeyecek misin ya?
Verdim hayır.
Hayır.
Burası kimin kalesi ablacığım?
Hayır. Burası benim kalem.
Ana.
Roy. Ömür nereye gittin ya?
Aa, seni çok seviyorum ben.
Evet.
Oh. Anam anam anam.
Attık.
Top kimde?
Ben aldım ben.
Top kimde? Top kimde lan?
Ben de.
Top kimde?
Hemen senin kalene geliyorum.
Top kimde? Top kimde? Top kimde?
Evet. Ben de.
Arkadaşlarım alın şuradaki topu.
Lan gelmesene. Lan nasıl aldın sen?
Arkadaşlarım alın şuradaki topu.
Sen oynayamazsın bunu.
Ne atıyor ne?
Ömür rüya bu ya. Allah Allah. Gerçekten rüya arkadaşlar bu. Ömür arkadaşlar yapamaz.
Ben gidiyorum.
Yapamaz.
Abi!
Ömür yapamaz.
Anam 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 anam.
Hadi ben hareket edemiyorum ya.
Karaya bas.
Neredeyim lan ben? Heh. Ömür top sende mi?
Ne ben nesin sen de?
Top heh bendeymiş. Lan alma benden.
Alacağım. Öcümü göreceksin öcümü.
Ömürcüğüm. Aa! Ne öcü ya?
<laughs>
Hayır la hayır. Ya Ömür bunu sen almış olamazsın.
Derken adam yiyor.
Bunu başkası oynuyor.
<laughs>
Ama alamıyorum ya. Allah. Ben almam lazım.
Abla aynı pasta videosu gibi.
Ya arkadaşlar benim kaleme gidiyor Ömür. Gidemezsin sen.
Top ayağımdan aldı.
Yes be.
Top ayağımdan aldı.
Ben alırım.
Arkadaşlar.
Ben alırım.
Yardım edin.
Allah! Hayır ya.
Sen ne oldu ya?
Hayır hayır alma. Çok yavaş koşuyor benimkiler ya.
Ben böyle. Benimkiler sadece koşuyor.
Yes be. <laughs> Hayır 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 hayır.
No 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 no.
Ya olamaz ya. Keşke dönseydi. Bakın ya. Öf ya.
Ablam da oraya attı. Ablam alkış yapın. Atsana ablacığım.
Dur bakalım. İsabetliyorum da. İsabetliyorum. Ve atıyorum. Atıyorum. Attım.
Aa! Maç başlasın. Maç başlat. Lan herkes benim başıma niye dolanıyor?
Arkadaşlar neredeyim ben?
Ben çektim.
Ömür oynasana.
Oynamayacağım.
Es işte bu. Kalecim de çok iyi Ömür. Ya herkes niye benim başıma toplandı? Sen de bana yaslanma ya. Evet. Hemen böyle atayım.
Zıkkım gel.
<laughs> Attım.
Ama maç başladı mı?
Ben yes be.
Ben başlamadı zannettim.
Evet evet.
Şunun tipine bakar mısınız? Ne için bir tipi var?
Arkadaşlar.
Evet.
Yes.
Sen benim ayağımdan topumu alıyorsun ha?
Ya ama ya.
Sen benim ayağımdan...
Ömür. Hile.
Sana kaleni atacağım. Söz.
Orası benim. Ana. <laughs> Ne oldu ya?
Senin kalecini aldı.
Senin kalecin o. Senin kalecin senden aldı topu. Ne oldu? Dışarı çıktı top. Hemen ayarlayayım. Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar şimdi ikinci yarıya başlıyoruz. Evet.
Kimin de top ya?
Bende.
Ben kaleye basayım.
Anam atılmıyor. Evet başladık.
Anam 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 anam.
Allah. Evet neredeyim ben?
Anam.
Evet top bendeymiş. Ya ben kendi kaleme gidiyorum ya. Hayır. Alamazsın benden topu.
Derken alamadım.
Hayır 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 dönelim dönelim dönelim.
Önüne çıkarım önüne. Önlerine çıkarım önlerine.
Ömür nasıl oynuyor? Benden iyi oynuyor mu?
Önlerine çıkarım önlerine.
Arkadaşlar ya.
Önlerine.
Korkuyorum.
Lan önlerine çıkarım önlerine.
Ya. Oha düştü.
Bunu ezik yaptım. Bunu ezik yaptım.
Ben neredeyim ya? Arkadaşlar Ömür faul yaptı. Şimdi ben penaltı kullanıyorum.
Evet.
Hazırım. Vur. Ama vurulmadı.
Aha vura.
Evet.
Sıkı.
Ya ne oldu ya?
Ablam böyle. Allah.
Ne biçim attım ya?
Bastım. Ana attım mı ben?
Attım.
Niye attım lan?
Yes be.
Sen niye benim topumu aldın sana?
Hayır ben senin kalene gidiyorum. Hayır ya.
İyi oluyor bu sana. İyi, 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 iyi.
Arkadaşlar.
İyi oluyor ama değil mi arkadaşlar? İyi oluyordu bunu.
Ömür yere gülme ya. Hayır ya. Oh be. Dışarıya çıkacaktı arkadaşlar az kala. Evet.
Anam anam anam. Hayır izin vermem sana, izin vermem dedim.
Ya ama abicim ya.
Ama abicim ya.
Sıra bende. Ama yok sendeymiş. Ha.
Oha top da nereye gitti?
Ömür bu kadar iyi oynayamaz arkadaşlar.
Ben kendi kaleme mi gidiyorum? Kal.
Yo Ömür oynuyor. Az Ömür dur. Dur bir.
Vurma. Sen beni şaşırtacaksın.
<laughs>
Bu da bir şey anlamıyor.
Evet.
Anam anam. Ana kaleciyi ne yaptım ama?
Evet aldım.
Kaleciyi ne yaptın ama?
Lan herkes benim başıma toplandı ama. Bak Ömür şaşırtacağım seni.
<laughs>
Ha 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 ha.
Anam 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 anam. Bu beni şaşırtıyor.
Allah.
Ben
Hayır! Ayağımdan aldı. Faul yaptı. Faul yaptı. Faul. Faul yaptı. Senin takım arkadaşın faul yaptı. Faulcüler. Faulcüler.
Ay.
Faulcüler. Bassana gari. Ha.
Anam anam anam. Anam anam anam. Anam.
Ömür, versene topu bana. Öf ya.
Sen ne top zaten?
Ömür senin kalen burası. Ben buraya atacağım. Sen buraya. Ama ben buraya atacağım. <laughs> Sen de buraya atacaksın. Hadi bakalım.
Tamam o zaman.
Evet arkadaşlar.
Anam anam anam. Anam anam.
Neredeyim ben ya? Ya öf ya. Niye düdük öttü?
Ne oldu?
Yes be, ben kazandım. Ha, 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 ha. Yes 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 yes. Ha, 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 ha.